Adıyaman Atatürk Barajı Samsat ilçesi sahil şeridine yakın bölgede baraj seviyesi yaklaşık 20 metre kadar düştü. Suların çekilmesiyle baraj sahilindeki mezarlar ortaya çıktı.
Balıkçılardan gelen ihbar sonucu ilimiz Samsat ilçesi sınırları içerisine geldik ve bu alanda özellikle su seviyesinin düşmesi sonucu, barajdaki su seviyesinin düşmesi sonucu burada Roma dönemine ait mezarlar tespit ettik.
Alandaki tarihi yapıları fark eden balıkçılar durumu Adıyaman Müze Müdürlüğü'ne bildirdi.
Ve burada yaptığımız alan incelemesi sonucu özellikle Neolitik döneme ait el baltası ve diğer kesici aletleri tespit ettik.
Adıyaman Müze Müdürü Mehmet Alkan ve beraberindeki uzman ekip balıkçıların ihbarı üzerine bölgede incelemede bulundu. Yapılan incelemede Roma dönemine ait mezarlar, çeşitli kırık kaplar ve Neolitik döneme ait balta ve kesici aletler bulundu. Aynı alanın yaklaşık 200 metre uzaklıktaki tepede ise Roma dönemine ait kaya mezarı bulundu.
Yine alanda farklı tipte yapılmış olan mezarları da tespit ettik.
Tespit edilen alanın sit alanı olması için Şanlıurfa Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'na rapor sunulacağı öğrenildi.
Sular çekildikten sonra burayı tespit ettik. İşte mezarlık olduğunu tespit ettik. Müzeye telefon açtık. Müze geldi, işte burada incelemelerini yaptı.